Geldim. Sizin sokağın başındayım.
Anne, benim çıkmam lazım.
Kız gecenin bu vakti nereye?
Şey, e, Hidayet ablaya e, belki şey diyorum işte Melih ablaların bebekleri var ya, onunla ilgili belki onda haber vardır, kesin var.
Kız bizim bilmediğimizi Hidayet ne bilsin? Ortalık dedikoducularla dolu. Böyle gece vakti çıkıyorsun, bir daha çıkart. Vallahi çok fena.
Ay, anne tamam, öptüm öptüm, tamam anne. Hemen geleceğim hemen. Parçayı da pek severim.
Yani gençliğimiz bir yerde tabii. Bunlarla büyüdük. Şu olgunluğa, şu dünya görüşüne sahip olmamızda hep bunlar vesile oldu. Yani köyden çıkmama rağmen, bakınız burası çok enteresan. Köyden çıkmama rağmen yani adeta e, şehirde altyapısına sahip olmamda fantazi müziğin çok büyük katkıları vardır.
Ay ne güzel konuştunuz böyle politikacı gibi.
Ee, he, oyunun kuvvetlidir. <laughs> Memlekette kalaydım, e, muhtarlık düşünüyordum. Ha? Ondan sonra da işte politik kariyerim nereye kadar giderse oraya kadar giderim diyordum Meral Hanım.
Hanım demesek mi artık? Yani böyle romantik de bir ortam.
Emir telakki ederim. Meral.
Zübeyir.
Yemin ediyorum ilk defa ismim bu kadar anlamlı geliyor.
İyi, bu gece çıkmaları benim için çok zor oluyor.
Gündüz çok yoğunduk ya, çok. İşte akşamda Rıza Bey, Zübeyir'cim evladım, canım benim çok yoruldun git biraz dolaş hava al falan deyince.
Ay bizim için de yani çok yoğun bir gündü. Meliha ablalarda esrarengiz bir bebek olayı vardı da çok uğraştık onunla.
Nasıl ya?
Hayır aslında biz çözdük. Bebek Sinan'ın.
Hadi canım.
Hı hı. E, Necip kısır ya.
Öyle mi?
Tabii öyle, onun olmuyor. Biz ilk Havva'dan sandıktı. Ay nerelere gittiydik öyle hocalar falan, adaklar, adaklar, adaklar. Ama işte Necip'tenmiş.
Horoz gibi şey yaptınız mı? Denediniz mi?
Aa, horoz ibini ne yapacak?
Yiyecek. Gece. <laughs> Yani <laughs> ayıptır söylemesi. <laughs> Yatmadan önce diyek.
Ha.
<laughs> Yiyecek. <laughs> Ondan sonra da işte.
<laughs> Sonrasını ben Havva'ya anlatırım.
E o sonra bebek işi ne oldu?
Ay işte sonrası e, geriye kim kalıyor? Tabii Sinan. Onlar saklıyorlar ama biz hemen anladık tabii. Biz şeyde emin olamıyoruz anne konusunda. Rüzgar da olabilir, Pelin de.
Çüş, o, a, tövbe, olmaz öyle şey ya, olur mu? Bak boşuna günahını almayın Pelin'in. Yani hamile olsa biz bilmek mi canım?
Değil mi? Yani zaten biz de ondan yana kullandık oyumuzu, Rüzgar'dan yana. Zaten bu ikisi evlenmiş. Rüzgar'la Sinan gizlice. Hı hı. Yani şimdi gizlice evlenen çocuk yapmaz mı? Haksız mıyım?
Ya, neler oluyor ya? Neler oluyor ha? Lan bu aşçı da neymiş kardeşim ya?
Beter beter.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim Mehmet Bey. Bir aksilik olmasa ihale günü görüşürüz. Size de.
Başkanım, haberler hayırlıdır inşallah.
Hayırlı hayırlı. Dur bakalım, erken sevinmeyelim de şu ihaleyi alalım ondan sonra.
Pelin o aşçıdan ayrılırsa esas ihaleyi o zaman kazanmış olacağız.
Ayrı değil mi onlar ya? Bıraktıydı ya Pelin onu.
Hiç sanmıyorum.
Niyet okuma Süheyla, niyet okuma. Şu kızı da bir rahat bırak, o doğru yolu bulacak.
Vallahi bulsa iyi olur yani. Çünkü yani o yanlıdan gelen şeyler hiç sağlıklı değil. Kulağıma kötü şeyler geliyor.
Ne diyorsun sen Zübeyir? Çıkart ağzındaki baklayı çabuk.
Ya güya şeymiş bu aşçının gayrimeşru bebeği varmış.
Ne? Ne diyorsun sen?
Nereden çıktı oğlum bu laf?
Ya vallahi ben de haber elemanlarının yalancısıyım başkanım. Ama kaynağım aileye çok yakın biri. Bu bilgiye de dün gece itibariyle <laughs> ulaştım.
Doğru yani.
Vallahi doğru. Hatta mahallede bir dilenma var.
Dilemma ne?
İkirciklik başkanım. Yani e, bebek rüzgardan mı, Pelin'den mi?
Ya bu nasıl laf? Bu nasıl mahalle be?
Niye öyle diyorsun Rıza? Çocuk etten anlıyor ya, gerisini boş ver.
Ama ben yakarım bu mahalleyi.
Sen sakin ol başkanım. Ben gerekli cevabı verdim zaten e, ilgili merciye. Ya Pelin bu adamla ilişkisini kesti diye ben size söylemeyecektim ama hani yengem böyle ayrılmamışlardır falan gibisine konuşunca...
Büyük resmi gör Rıza, büyük resmi gör. O çocuk kızımızı alacak ve bir güzel çocuğuna baktıracak. Nasıl aylarca restoranının tuvaletini temizletti, şimdi de çocuğuna baktıracak. Gördün mü başımıza geleni?
Yani nasıl yazdın, nasıl yazdın? Hadi yürü, yürü. Oğlum ben bin kere sana anlamadan, dinlemeden şunun yanında konuşma demiyor muyum? Yürü. Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Ya Zübeyir, sen haber kaynağım haber kaynağım deyip duruyorsun. Sen kimden alıyorsun bu bilgileri? Kim bu?
Mahalleden insanlar.
Nasıl mahalle bu ya? Bu kahvedeki adamın konuşacağı mevzu değil ki. Aileye yakın biri olması lazım bunun.
Yan komşuları.
Ne? Nasıl komşu bu ya? Komşu olup biteni sana mı yetiştiriyor? Bu nasıl komşu? Ya bu nasıl adam?
Adam değil. Kadın.
Kadın mı? Sen nereden buldun kadını, hangi ara sıkı fıkı oldunuz?
Bu e, mahkeme şeyine ben takip ettiydim ya Pelin'i başkanım.
Ha?
Orada şey oldu, sonra da görüşmeye devam ettik.
Ah! Biz kızı kurtarmaya bakalım. Zübeyir Efendi kolu bacağı kaptırsın. Oh!
Yok ya, o bana aşık. Benim öyle bir şeyim yok ya.
Evladım bak yaşın geldi geçiyor. Ben sana her türlü babalığı yaparım. Söyle anana memleketten bir kız bulsun sana. Yani buranın kızı seni parmağında oynatır, ruhun duymaz. Aman diyeyim. Tanımadan etmeden kaptırma kendini.
Kaptırmam başkanım. Sen o konuda hiç e, tasalanma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.